Merhaba arkadaşlar, K K Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün sizle geçiş dönemi eserleri konusunun sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki eserlerden hangisi geçiş dönemi ürünlerinden biri değildir? Geçiş döneminde bildiğimiz gibi dört tane eser vardı. Sadece Şehname bunlardan biri değil, geri kalan dördü geçiş dönemi eserlerimizdir. Diğer soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi geçiş dönemi Türk Edebiyatı'nın ortak özelliklerinden biri değildir? Hem İslamiyet öncesi hem İslami kültür unsurlarını taşıması. Evet, bu dönemde İslamiyet öncesi olan unsurlar kullanılmaya devam etmekle beraber bir de İslami unsurlar bunlara katılmıştır. İkisi bir arada kullanılıyor. O yüzden A seçeneği doğru. Aruz ve hece ölçüsünün birlikte kullanılması. Evet, yine hece kullanılmaya devam ettiği gibi aruzu da katıyorlar. O yüzden ikisi birlikte kullanılıyor yine. Aynı şekilde nazım birimi olarak beyit ve dörtlük de bir arada kullanılıyor. Tamamen dini konulara yönelmesi. E, dini konular var, tasavvufi konular var fakat sadece bunlar yok. Diğer konularda da yazılmaya da devam ediliyor. Sözlü kültürün etkisinin halen sürmesi. Evet, yine sözlü kültür etkisi devam ediyor edebiyatımızda. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. Tamamen dini konulara yönelilmiyor. Aşağıdakilerden hangisi Divan-ı Hikmet adlı eserle ilgili yanlış bir bilgidir? Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Evet, doğru. Eserde tasavvufi öğeler oldukça yoğundur. Evet, bu da doğru. Halkın anlayabileceği sade bir Türkçe ile kaleme alınmıştır. Geçiş dönemi eserlerinin tümü e, bu şekilde sade bir Türkçe ile yazılıyor. E, halkın anlayabileceği bir dil kullanılıyor. Sadece aruz vezniyle yazılmıştır. Hayır, az önce de söylediğimiz gibi aruz ve hece karışık yazılıyor. Genellikle e, bu eserde aruz kullanılmasına rağmen e, arada heceyle yazılan hikmetler de vardır. Didaktik özellikler taşır. Evet, bilgi verici bir eserdir. Bu parçada geçiş dönemi edebiyatı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine doğrudan ulaşılabilir? Geçiş dönemi eserlerinde İslamiyet'in etkisiyle ahiret inancı, dünya hayatının geçiciliği, bilgi ve ahlak gibi temalar ön plana çıkmaya başlamıştır. Ancak bu dönemde aynı zamanda eski Türk destan geleneğinden gelen doğa betimlemeleri, yiğitlik ve töre anlayışı da edebi metinlerde varlığını sürdürmüştür. Bu durum kültürel devamlılığın önemli bir göstergesi sayılır. Dönemin eserleri yalnızca İslami kavramları içerir.
Hayır, e, sadece İslami kavramları içermiyor. Yukarıda da yazdığı gibi eski Türk destan geleneğinden gelen e, ya da eski Türk sözlü gelen, sözlü edebiyat geleneğinden gelen e, unsurlar da vardır. Eski Türk inançları bu dönemde tamamen terk edilmiştir. Hayır, e, terk edilme gibi bir durum söz konusu değil. Kullanılıyor fakat İslami öğelerle de karıştırılarak kullanılıyor. Hem eski Türk hem İslami kültür unsurları birlikte kullanılmıştır. Evet, bu doğru bir cevap. Geçiş döneminde sanat kaygısı tamamen ortadan kalkmıştır. Ee, hayır, öyle bir şey söz konusu değil. Hatta divan edebiyatında sanat kaygısı çok üst noktalara ulaşıyor bundan sonraki dönemlerde. Şiirlerde sadece aruz vezni kullanıl- kullanılmıştır. Ee, az önce söylemiştik. Hayır, sadece aruz kullanılmıyor. O yüzden doğru cevap C seçeneği. Kutadgu Bilig ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Siyasetname türünün Türk edebiyatındaki ilk örneğidir. Evet, doğru. Mesnevi nazım biçimiyle yazılmıştır. O da doğru. Didaktik yönü ağır basan bir eserdir. Evet, bu da doğru. Arapça ve Farsça kelimelere hiç yer verilmemiştir. Ee, aksine Arapça ve Farsça kelimeler bu dönemde edebiyatımıza girip e, sıkça kullanılmaya başlıyor bu dönemden sonra. E, D seçeneği yanlış o yüzden. E'ye bakarsak alegorik bir yapı üzerine kurulmuştur diyor. Bu da doğru. E, cevabımız D seçeneği. Devam edelim. Yukarıdakilerden kaç tanesi Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserin yazılış amacıyla ilgili doğru bir bilgidir? Araplara Türkçeyi öğretmek. Evet, eserin yazılış amaçlarından bir tanesi bu. Ee, Türk tasavvufunu yaymak, bu değil. Türkçenin zengin dil varlığını ortaya çıkarmak. Bu da diğer bir yazılış amacı olarak sayabiliriz. Türk halk hikayelerini derleyip yazıya geçirmek. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Ee, Türkçenin diğer dillerden üstünlüğünü kanıtlamak. Ee, bu da bu eser için geçerli değildir. Ee, bir ve üç seçeneği doğru. Yani sadece iki tane seçeneğimiz doğru olduğu için B şıkkı cevabımızdır. Aşağıdaki yargılardan hangisi geçiş dönemi Türk Edebiyatı ile ilgili doğrudur? Bu dönemde yazılan eserlerin tamamı manzumdur. Ee, hayır, böyle bir şey e, söz konusu değil. Sadece halk diliyle yazılmıştır. Yabancı kelimelere yer verilmez. Arapça ve Farsça kelimeler kullanıldığı için bu seçeneğimiz de yanlış. Dönem eserleri yazılı geleneğin ilk örnekleri arasında yer alır. Evet, bu seçenek doğru çünkü e, Kutadgu Bilig ilk siyasetname olma özelliğiyle ya da e, Divan Lügat Türk ilk sözlük olma özelliğiyle dönemin e, ilk örnekleri arasında yer almaktadır. Bu dönemdeki tüm eserler tasavvufi içeriklidir. Hayır, öyle bir şey e, yok. E, ilk sorumuzda, ikinci sorumuzda zaten söylemiştik.
Bu dönem eserlerinde sadece dörtlük nazım birimi kullanılmıştır. Hayır, e, dörtlük ve beyit karışık olarak yazılıyor genelde. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Dört sembolik kişinin karşılıklı konuşmaları şeklinde oluşturulan eser aşağıdakilerden hangisidir? Ee, biraz önce söylemiştik. Alegorik bir eser olan e, ve dört sembolik kişiliğin konuştur konuşturulması şeklinde yazılan eser Kutadgu Bilig'tir arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Atabetül Hakayık ile yanlış, ilgili yanlış bir bilgidir? Manzum ve didaktik bir eserdir. Evet, bu doğrudur. Bir ahlak ve öğüt kitabıdır. Bu da doğru. Arapça ve Farsça kelimeler kullanılmıştır. Evet, zaten geçiş dönemi eserlerinin tümü için bunu söyleyebiliriz. Düşünceler kimi zaman ayet ve hadislerle desteklenmiştir. Bu da e, bu eser için geçerli bir özelliktir. Mutluluk veren bilgi anlamına gelir. Bu seçeneğimiz yanlıştır. Mutluluk veren bilgi anlamına gelen eserimiz Kutadgu Bilig'tir. Atabetül Hakayık değildir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği. Bu parçaya göre Divan-ı Lügat-ı Türk ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? Divan-ı Lügat-ı Türk sadece bir sözlük değil, aynı zamanda o dönemin sosyal, kültürel ve edebi yapısına ışık tutan bir kaynaktır. Eserde atasözlerinden halk şiirine, Türk boylarının yaşadığı coğrafyadan geleneksel yaşam biçimlerine kadar birçok unsur yer alır. Kaşgarlı Mahmut bu eseri yazarken hem Araplara Türkçeyi tanıtmayı hem de Türklerin kültürel zenginliğini ortaya koymayı hedeflemiştir. Bizden e, olumsuz seçeneği bulmamızı istiyor. Bakalım. Hem din hem kültür açısından önemli bir kaynaktır. Kesinlikle çok önemli bir eserimizdir. E, yazılı edebiyat ürünlerini ilk kez ortaya koymuştur. Hayır, böyle bir şey e, söz konusu değildir. Edebi metinlere örnekler içerir. Evet, e, Divan Lügat-ı Türk çok kapsamlı ve çok yönlü bir eser olduğu için içinde e, şiir derlemeleri de bulunuyor. E, harita da bulunuyor. E, Türklerin hayatından, yaşamından, inançlarından örnekler e, de bulunuyor. O yüzden e, C seçeneği doğrudur. Türklerin yaşadığı coğrafya hakkında bilgi verir. Az önce söylediğim gibi içinde haritada bulunduğu için ya da e, Türklerin hayatlarında, yaşadıkları yerler, göç ettikleri yerler, inançları gibi, e, sosyal hayatları gibi konularda bilgi verdiği için D seçeneği de doğrudur. Eserin yazılış amacı dil öğretiminin ötesindedir. Evet, demin söylediğim gibi çok kapsamlı ve çok yönlü bir eser olduğu için dil öğretimi amacıyla yazılmış fakat e, içinden birçok bilgi edinebildiğimiz bir eserdir. E, bizim olumsuz seçeneğimiz de B seçeneğidir. Yazılı edebiyat ürünlerini ilk kez ortaya koymuştur. Yanlıştır. Evet arkadaşlar, e, soru çözümümüz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize başarılar diliyorum.